Bir.
Silah değiştirdi.
Ghost'u var ya.
Aa geçmiş geçmiş short geçmiş aynen. Aldı silahını. Aldı silahını.
Spike A'da düştü.
Lan
Chamber yapma
Benim emeği gördünüz.
Gördüm kanka.
Bomba.
Tamam rahat tuttum.
Sakin sakin.
Benim eğimim.
Tek tek salma tek.
What the fuck, ne oluyor lan? Bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal olma bela atmışsın bak.
O da City'deydi kanka.
Heaven lan Heaven'da. Geldi geldi.
Sakin oyna abi.
Oy.
yirmi altı geç yirmi altı.
Susun artık.
Son on saniye.
Sikiş yaptın lan abi.
Tek tabanca.
Bu adam oyna oynuyor.
Sen var ya, sen bu oyunu çözmüşsün kanka.
Eyvallah.
Öğrenci benim.